Diyorsun yani.
Evet diyorum. Aramızda bir söz takarız, aramızda bir nikah. Bir de aramızda çocuk yaptık mı tamamdır bu iş.
O zaman babama gidip söyleyeceksin.
Neyi?
Onunla bir daha asla görüşmeyeceğini.
Kadın erkek ilişkileri çok basit bir temele dayanır. Senin derdin ben değilim, baban. O yüzden dedim bu teklif. Kaçan kovalanır. Evlilik ciddi bir müessese Ayşegül. Şakaya gelmez.
Ne müessesesi ya? Şirket mi kuruyoruz burada?
Ne evliliği ya, ne oluyor?
Sen bir karışma bakayım.
Babam deminden beri kaçan kovalanır diye şeyler diyor. Akşama Çin restoranına gideceğiz. Sürpriz yapacakmış sana. Ama benden duymadın ha.
Aha Ayşegül.
Aha Poyraz.
Zülfikar.
Aa Çiğdem Soner.
Sağ ol.
Cihin adıya bir Çin lokantasındayız ha.
Manyak mısınız siz oğlum? Ne işiniz var orada?
Bahri Bey'i de çağırsaydın.
Ne iş yapıyorsun bu arada?
Usta bir şey yapsam be.
Sana ne ya? Ben mafyayım desin, sana ne?
Beyefendiyle de o akşam tanışmıştınız. Sefer Bey, belediyede encümen azası.
Pardon.